Merhaba değerli dostlar. Dersdünyasi.net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden 25. Söz, Haşir Risalesinden 1. Şule, 3. Şua, 1. Cilve, 3. Şavkı okuyacağız inşallah. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü şavk, üçüncü ışık parıltı, hakaik-i ilahiyeye yani Allah'ın zat ve sıfatlarına ait gerçeklere ve hakaik-i kevniyeye, kainatla, yaratılışla ilgili hakikatlere ve umur-u uhreviyeye yani ahirete ait işlere dair ihbarat-ı gaybiyesidir. Gaybtan verdiği haberlerdir. Yani Kur'an'ın ilah hakkında, yani Allah hakkında, yaratıcı hakkında vermiş olduğu hakaik ilahi dediğimiz o <clears throat> ilahi hakikatler, Allah'la ilgili hakikatler, ilahla ilgili hakikatler, yaratıcıyla ilgili hakikatler ve diğer şeyler de bahsediyor ama Kur'an'ın bahsetmesi daha bir şey yani doğru, gerçeklik yani. Bununla ilgili hakikatleri anlatması ve hakaik-i kevniyeye ait kainatla, yaratılışla ilgili hakikatleri anlatması ve bir de umuru gaybiye ya uhreviye yani ahiretle ilgili öldükten sonra ne olacak, kabirde ne olacak, tekrar diriliş nasıl olacak, ahiret hayat nasıl olacak, bunlarla ilgili vermiş olduğu ihbarat gaybiyesidir. Gaybtan verdiği haberler, yani görünmeyen alemden vermiş olduğu haberlerdir. Bu <clears throat> da Kur'an'ın mucizevi oluşunun yönlerinden birisidir. Evet, Kur'an'ın hakaik-i ilahiyeye dair beyanatı, yani Allah'la, ilahla ilgili yapmış olduğu açıklamaları ve tılsım-ı kainatı, bu kainatın tılsımını, gizemini, sırrını fethedip açıp ve hilkat-ı alemin, bu alemin yaratılışının muammasını, anlaşılması zor o sırrını, gizli bilinmeyen sırrını açan beyanat-ı kevniyesi, yaratılışla ilgili açıklamaları, ihbarat-ı gaybiyenin, yani gaybtan verilen haberlerin en mühimidir, en önemlisidir. Yani bu kainat nasıl yaratıldı, nasıl oluşturuldu, nasıl biçimlendirildi, <clears throat> kim yaptı, nasıl yaptı, işte bunları anlatan bu ihbarat-ı gaybiye, gaybtan verilen haberler en önemlisidir Kur'an'da. En önemlilerinden bir bölümdür. <clears throat> Yani ana şeylerden birisidir Kur'an'ın vermiş olduğu haberler ve açıklamalar. Yani zaten tevhid inancını ispatı için bu meseleleri açıklıyor Kur'an. <clears throat> Üçte birisi bu meselelerle ilgili. Allah'ın varlığı ve birliği ve bu kainatın nasıl yaratıldığı.
Dolayısıyla Kur'an'da yani bu hayatın anlamı nedir, gerçeklik nedir, nasıl meydana gelmiş bu kainat, bu evren ve bunu kim yapmış meseleleri en vazıh, en güzel şekilde ve insanın aklıyla yetişemeyeceği meseleler çok vazıh bir şekilde, açık bir şekilde anlatılmıştır. Bu da Kur'an'ın en önemli meselelerinin konularından biridir bu beyanatlar. Çünkü o hakaik-i gaybiyeyi, o bilinmeyen yani görülmeyen alemle ilgili gerçekleri hadsiz dalalet yollar içinde, yani <clears throat> sayamayacağımız kadar hak yoldan sapma, ayrılma. Herkes kendince bir fikir yürütüyor. Filozoflar, felsefeciler, <clears throat> bilim adamları bir şeyler söylemeye çalışıyor. İşte sayısız dalalet yolları, hak yoldan sapma, ayrılıklar yollar içinde istikametle doğru bir şekilde onlara gidip bulmak, o hakikatleri gidip bulmak aklı beşerin kârı değildir ve olamaz. Yani <clears throat> insan aklının sadece aklıyla bunu yapabileceği bir iş değildir. Bu gidip bu hakikatleri bulmak. Beşerin en dahi hükemaları, en son derece zeki, deha ve hikmet sahibi hükemaları, filozofları o mesailin, o meselelerin, bu meselelerin en küçüğüne akıllarıyla yetişemediği malumdur. Yani <coughs> bilinen bir gerçek, yani o filozoflar bu hakikate ne yapmamışlar? Yetişememişler. Hem Kur'an gösterdiği o hakaik-i ilahiye ve hakaik kevniyeyi beyandan sonra Kur'an'ın göstermiş olduğu ilahla ilgili, Allah'la ilgili, yaratıcıyla ilgili ve kainatın yaratılışıyla ilgili açıklamalar beyandan sonra, açıklamalarından sonra <clears throat> safayı kalp, yani kalbin safiliği, temizliği ve tezkiye nefisten sonra, nefsin terbiye edilip temizlenmesinden sonra ve ruhun terakkiyatından, ilerlemesi, yükselmesinden ve aklın tekemmülünden, mükemmelleşmesinden sonra beşerin, insanın aklı, ukulü, akılları sadak de deyip, yani doğrudur deyip o hakikati kabul eder. O gerçekleri kabul eder. Yani <clears throat> insanların bu açıklamalardan sonra safayı kalp olacak, kalbin temizlenmesi, safiliği olacak ve tezkiye-i nefis olacak, nefsini terbiye edip temizlemiş olacak ve ruhun terakki etmesi gerekiyor, ilerlemesi, yükselmesi gerekiyor ve aklın tekemmülü gerekiyor. Akıl da artık son derece mükemmel bir şekilde kullanıldıktan sonra beşerin ukulü, o insanların akılları bu doğrudur. Evet, Kur'an'ın söylediği şeyler haktır, hakikattir deyip o hakikati kabul eder. <clears throat> Kur'an'a barikallah derler. Kur'an'a Allah ne mübarek yaratmış derler. Yani zaten bu şeyde meselelerde derinleşmiş, ilerlemiş alimler zaten bu hakikati gördükçe barikallah diyorlar.
Bu kısmın kısmen 11. sözde izah ve ispatı geçmiştir. 11. sözde ve açıklaması geçmiştir. Tekrara hacet kalmamıştır, ihtiyaç kalmamıştır diyor. <clears throat> Biz şöyle bir 11. söze geçelim bir bakalım. 11. sözde ne diyor? <clears throat> Şöyle bir ayetle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsu ve duhaha vel kameri idâ talaha ve nehari idâ cellaha vel leyli idâ yağşâha ve semâi ve mâ benâha vel ardı ve mâ tahaha ve nefsin ve mâ sevvâha ila ahir. <clears throat> Yemin olsun güneşe ve aydınlığına ve onu takip eden aya ve onu gösteren güne ve onu örten geceye ve gökyüzüne ve onu bina edene ve yeryüzüne ve onu yayıp döşeyene ve nefse, kişiye ve onu intizamla yaratana. Şems suresi 1 ile 7. ayetler. <clears throat> Bu ayeti serlevha yapmış Üstad. Buna koymuş başına 11. sözün. Sonra buna şöyle bir giriş yapıyor. Ey kardeş, eğer hikmeti alemin, yani bu alemin hikmeti, her şeyin belirli gayelere yönelik olarak manalı, faydalı, tam yerli yerinde olması. Bu alemin hikmeti ne, amacı ne, yaratılışı ne, arka plandaki gaye ne? Hikmet alemin tılsımını, yani sırrını, şifresini, gizli sırrını ve hilkat-i insanın, insanın yaratılışının muammasını, arkasındaki anlaşılması zor sırrı, gizemini ve hakikati salatın, namazın hakikati, anlam ve niteliği, yani bununla bağlantılı olarak namaz niye emredilmiş? Onu da bu 11 sözde izah ediyor. Rumuzunu, ince işaretlerini bir parça fehmetmek istersen, anlamak istersen nefsinle beraber şu temsil hikayece bak diyor Üstad. <clears throat> Şimdi burada bu hakikatin dedi ya, hikmet alemin tılsımı ve hilkat insanın muamması, burada biraz bahsedildiği için dedi, o şeyde geçtiği için 11. söze izafı ispatı geçmiştir. Burada tekrar ihtiyaç kalmamıştır. İsteyenler 11. söze gidip okuyabilir ya da bizim daha önce yapmış olduğumuz 11. sözün dersini dinleyebilirler. <clears throat> Yani bu muammayın nasıl izah ettiği, keşfettiğini orada bir kısmen diyor açıklandı. Tekrar bunu anlatmaya gerek yok diyor. Ama bu şeyle ilgili ilah ve Allah, ilah yaratıcıyla ilgili hakikatler, meseleler, bir de kainatın yaratılışıyla ilgili meseleler orada geçmişti. Şimdi bir de öldükten sonraki hayatla ilgili mesele var. Ama ahval uhreviye ve berzahiye, yani kabir ve ahiret halleri, ahval halleri, yani öldük, öldükten sonra ne olacak? Bir de o da gayip haberleri yani. Öldükten sonrasıyla ilgili olan hakikatler de anlatılıyor Kur'an'da.
Ahval-i uhreviye ve berzahiye, öldükten sonra kabre konuyoruz. Kabirdeki hayat ve tekrar ahiret aleminde kıyamet kopacak, tekrar diriltileceğiz kıyametten sonra. <clears throat> Ahiret hayatı başlayacak. Orada ne olacak? İşte o hayatla ilgili şeyler ise, meseleler ise çendan gerçi aklı beşer, insan aklı kendi başına yetişemiyor, göremiyor. Fakat Kur'an'ın gösterdiği yollarla onları görmek derecesinde ispat ediyor. <clears throat> Yani insan aklı bunu tam böyle kendi başına gösteremiyor ya da yetişemiyor ama Kur'an'ın gösterdiği yollarla, onun gösterdiği şekilde onları görmek derecesinde ispat ediyor. 10. sözde Kur'an'ın şu ihbarat gaybiyesi, yani gaybtan verdiği haberi, bu ahiretle ilgili, öldükten sonra yeniden dirilişle ilgili hikayeleri ne derece doğru ve hak olduğu izah ve ispat edilmiştir, açıklanmıştır. Ona müracaat et. <clears throat> Biz de şöyle hemen hızlıca bakalım 10. söze. 10. söz haşir bahsidir. Haşir, öldükten sonra ahirette tekrar diriltilip Allah'ın huzurunda toplanma meselesidir. <clears throat> Bir temsili hikayecikle başlıyor. Niye temsili hikayecikle başladığını burada kısaca izah ediyor Üstad. Orada da şöyle bir serlevha var ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila atari rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve hu alâ kulli şeyin kadir. <clears throat> Şöyle bakalım. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öyle diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum suresi 50. ayet. <clears throat> Yani şu anda yeryüzünde kıştan sonra, ölümünün ardından sonra baharda nasıl diriltiyorsa o bitkileri, hayvanları, bütün varlığı, bunu yapan, dünyada bunu yapan elbette ölüleri de, yani hiç yokken ortada yokken yaratmış olduğu varlıkları öldükten sonra tekrar başka bir alemde yeniden yapabilir, diriltebilir, diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadir, onun gücü her şeye yeter. Hiç kimse onun gücünü sınırlandıramaz, durduramaz. Yani o ilahtır, o dilediği şekilde yaratır, yaratıcı odur çünkü. <clears throat> Şeklinde bu ayetle başlıyor. Burada da işte birader, kardeş, haşir ve ahireti. Öldükten sonra ahirette tekrar dirilip Allah'ın huzurunda toplanmayı ve ahireti, öteki dünya öldükten sonraki hayatı basit ve avam lisanıyla, yani okumayan <clears throat> halk diliyle ve vazıh bir tarzda çok açık aşikar bir şekilde beyan istersen şu temsil hikayeciyi nefsinle beraber bak dinle diye devam ediyor üstad. <clears throat> Tekrar konumuza dönecek olursak, evet, özetleyecek olursak nedir? Kur'an'ın işte ilahla, Allah'la, yaratıcıyla ilgili vermiş olduğu haberler, kainatın yaratılışıyla ilgili vermiş olduğu haberler ve ahiret alemiyle ilgili vermiş olduğu haberler gayb haberleridir.
Gayb hakikatlerdir. <clears throat> Ve bu da Kur'an'ın bunları açık, vazih bir şekilde açıklaması mucizevidir. İnsan aklının kendi başına bunu bulması, keşfetmesi zordur. En dahi filozoflar, felsefeciler dahi bunun içinden çıkamamıştır. En küçük meselesini bile tam olarak izah edememişlerdir diyerek bugünkü dersi de burada bitirmiş olalım. <coughs> Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.